Evet, hikayemiz şöyle. Bir ormanda iki kişi ağaç kesiyorlarmış. Birinci adam sabahları erkenden kalkıyor, ağaç kesmeye başlıyormuş. Bir ağaç devrilirken hemen diğerine geçiyor. Gün boyu ne dinleniyor ne de öğle yemeği yiyormuş. Kendine vakit ayırmıyormuş. Akşamları da arkadaşlarından birkaç saat sonra ağaç kesmeyi bırakıyormuş. Yani onlardan yine fazla çalışıyormuş. Diğer arkadaşıysa arada bir dinleniyor, hava alıyor, hava kararmaya başladığında da eve dönüyormuş. Bir hafta boyunca bu tempoyla çalışmış her ikisi de. Ne kadar ağaç kestiklerini sayma vakti gelince sabah erkenden yola düşen, akşam hava karardıktan sonra evine giden adam hayret etmiş. Çünkü sonuç gerçekten hayret vericidir. İkinci adam çok daha fazla ağaç kesmiş. Sabah erkenden kalkan, gece yarısı evine giden adamsa öfkeden çılgına dönmüş. Bu nasıl olabilir? Ben senden daha çok çalışıyorum. Sen daha kalkmadan ben ormana geliyorum. Sen öğlen yemeği yerken ben yemiyorum. Sen evine gittiğinde ben ağaç kesmeye devam ediyorum. Peki nasıl oluyor da senin kestiğin ağaçlar benden daha fazla olabiliyor? Diğer adam sakince arkadaşının yüzüne bakmış ve tebessümle yanıtlamış. Ortada bir sıkıntı yok. Sen durmaksızın çalışırken ben arada bir dinlendim. Kendime zaman ayırdım. Ve bu dinlendiğim sırada baltamı kontrol ettim. Onu biledim. Daha iyi kesmesi için, daha keskin olması için devamlı bakımını yaptım. E bu sebeple sen bir ağacı kesmeye daha çok uğraştın. Benim baltam keskin olduğu için senden daha kısa sürede kestim. Sen daha çok yoruldun, ben daha az yoruldum. Sen daha fazla zaman ayırdın, ben kendime ayırdığım zamanla dinlendiğim için daha fazla güç topladım.
Evet, insan böyledir. Kendimizi geliştirmek ve daha iyisini yapabilmek için bazen durmamız gerekir. Baltalarımızı bilememiz gerekir. Zayıf bulduğumuz yanlarımızı geliştirmek için çaba göstermemiz gerekir. Bu zihnimizin, ruhumuzun, karakterimizin güçlenmesi için olmazsa olmazdır. Delhi'deki ünlü bir tapınakta Sokrat'ın şu sözü yer alırmış. İnsan kendini tanı. Kendini tanımak, şu anda olduğumuz noktayla olmak istediğimiz nokta arasındaki yoldur aslında. Kendini tanımak, kendimizi nasıl gördüğümüzle başkalarının bizi nasıl gördüğünü fark etmektir. İkisinin arasındaki farkı bilmektir, anlamaktır. Bireysel ve iş yaşamımızda başarılı ve mutlu, doyumlu olmak istiyorsak, baltamızı bilemek için kendimize zaman ayırmamız gerekir.